Bugün Dream merdiven şey yapacağız. Minecraft'a giriyorum. Ama para değil arkadaşlar, deneme sürümüne giriyorum arkadaşlar. Onu deneyeceğiz. Merdiven yapacağız arkadaşlar. Her şey olması. Ama arkadaş yeni dünya bekliyoruz arkadaşlar. Ne oluştur diyoruz. Dünyam 9999. Rastgele koyuyorum arkadaşlar. Burada sakin koyuyoruz. Çünkü hemen bir yaratık gelirse ne yapacağızı bilmiyoruz. Şimdi bir köy bir şey bulmayacağız. Yüksek bir yer gerekecek. Köy falan bakmayacağım, zırh falan olmayacak arkadaşlar. Çünkü zırhsız yapıyor. Ben zırh. Sonra devam ediyoruz. Hemen bir insanlar şey yapmamız lazım. Ne diyor bu? Hasan bir şey yapmam lazım ben. Ha, çünkü merdivenle yap. Microwave.
Olacak. Çünkü kalacağız arkadaşlar. Da kalmamız gerekiyor yani. Bu arada yeni YouTube hesabımın birinci abonesi ablam oldu arkadaşlar. Birinci abonesi ablam oldu. Onun sesini duyamayız çünkü ablam artık kurallar koydu. Her an anneme söyleyebilir. Oy. Yani dikkat ediyorum arkadaşlar. Durdurmadım arkadaşlar. Şimdi çalışma masasını alıyoruz. Buraya merdiven yazacağız. Merdiven yazacağız. Merdiven yazıyorum. Neyse. Çıkınca. Oh. Arkadaşlar sonuç. Ama galiba biliyorum. Koşuyorum arkadaşlar. Köye doğru gidiyoruz. Neredeydi o köy? Burada mıydı yoksa? Dur bir dakika. Arkadaşlar beklemem lazım. Tam 4 dakika oldu. Arkadaşlar 10 dakika. Deneyeceğiz arkadaşlar. İşte büyük bir ev. İşte böyle. Bunun gerekiyordu soba. İşte bunun üst katı. Arkadaşlar söylüyorum durduğum için. Merdiven. Şunu aşağı meşale falan almıyorum. Yüksek bir yere çıkıyorum. Siz. Tamam. İşte uzak bir yerlere gidiyorum. Çünkü uzak yerdeki dağla yapacağım.
Küçük yerlerde yapmak istemiyorum. Evet, derin küçük yerlerde değil, çok büyük yerler. Yani çok büyük, böyle büyük yerlerde yapıyor. Orada o merdiven şeyini döndürüyorum. Ben yeni crafting bir alanı yaptım diyorum ama bana bakmayın. Şimdi yüksek bir yere çıkalım. Arkadaşlar burası olmaz. Ama suyu girsek çok aşağı bir yere. Evet, tam burası. Tamam arkadaşlar, şimdi tam buradan arkadaşlar nasıl belledim. Bu merdiveni yapıyorum. Kumu şuraya koyuyorum. Arkadaşlar şimdi in no. Arkadaşlar bir dakika. Allah. Tekrar düştüm bakın. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi tek bir yerden yapacağız dedik. Evet. Yüksek olmaz. Kaç tane kum aldığına bakmayın. Dur dakika arkadaşlar. Tamamdır. Tamamdır. What the fuck? Dur dakika arkadaşlar.
Şimdi arkadaş hatırlıyorum. 5 tane bakıyorum. Her dörde kadar yapmam gerekiyor arkadaşlar. Şu toprağı da arkadaşlar ölmüş. Çok var. Tamam. Tamam. Arkadaşlar son dakika kaydını kesmek zorunda değilim. Çıkıyoruz. Şuradan. Allah! Dur arkadaşlar. Durun. Arkadaşlar. Şuraya çıkamayacağız maalesef. Arkadaşlar bir dakika. Anam. Ay. Dur. Özür. So sorry. Arkadaşlar. What the fuck? Hı. Arkadaşlar. Şu kadar yere. Bak yok. Yok.
Arkadaşlar özür dilerim. Kiko oldu ve hala ben yapamadım. Ama 30 dakika sürüyor. Şuradan bir tane. Arkadaşlar 30 dakika olmadı arkadaşlar, bunu deneyim. Tamam. Son denememiz olacak. Şu bak kuma aldım arkadaşlar. Dedim yüksekten yapıyor. Bunu değil. Arkadaşlar 10 blok çıkacağım. Arkadaşlar 7 tane toprak bitti.
Söyledikleri yeniden gündem.
Arkadaşlar illa ki ben bunu yapacağım ya. Söz veriyorum arkadaşlar. Sizin için 15 dakikadır video çekiyorum. 15. Video çekiyorum arkadaşlar. 1 2 1. Atlıyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.